Altın ve dolar yatırımı yapacaklar dikkat. İslam Memiş hafta sonu için uyarı yaptı, işte alım fırsatı veren seviyeler. Artan enflasyonist kaygılar, savaş ve merkez bankaların faiz kararları ile geçen bir hafta geride bırakıldı. F3 yıl sonra ilk kez faiz artışına giderken TCMB bu ayı da pas geçti. Bu gelişmelerle gram altın ve dolar fiyatı düşecek mi yükselecek mi sorusunu araştıran vatandaşlar için altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tahmin ve uyarılarda bulundu. Altın ve dolar yatırımı yapmak isteyenler için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Altın ve dolar fiyatı için kritik bir hafta geride kaldı. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş devam ederken bir yandan da merkez bankaların faiz kararları piyasalara damga vurdu. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed 3 yıl aradan sonra faizlerde ilk kez artırım yaptı. Bir sonraki gün ise yurt içi piyasalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB faiz kararı açıklandı. TCMB faizleri bu ayda pas geçti. Bu gelişmelerle geçtiğimiz haftada yaşadığı düşüşün ardından, altının ons fiyatı Fed'in çarşamba günkü faiz artırımından destek bularak gün içinde pozitife döndü. Sarı metalin perşembe günü de 50 dolarlık bir değer kazanması bu gelişmenin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Ons altın 1950 dolardaki dirence kadar bir rallinin ardından 1907 dolara kadar geriledi. Altının gram fiyatı da ons altındaki düşüşle beraber savaşın başlamasından bu yana ilk kez 900 liranın altını gördü. 15 lira sınırına kadar yükselen dolar, Türk lirası kuru ise haftayı 14,80 liranın altında kapattı. Ünlü altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube hesabından altın ve dolar için alım fırsatı olacak seviyeleri paylaşarak genel değerlendirmelerde bulundu. Haftanın sakin bir şekilde tamamlandığını dile getiren İslam Memiş, Rusya-Ukrayna operasyonlarına odaklanan bir piyasanın geride bırakıldığını söyledi. Dolar fiyatı için kırmızı çizgi. Dolar, Türk lirası kuruna ilişkin değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, dolar kuru bu hafta 14,90 seviyelerine kadar yükseldi. Dolar kuru Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB faiz kararı vardı. Yaptığım uyarılarda yüksek beklentiye girilmemesini söylemiştim. Çünkü 15 lirayı kıracak diye senaryolar vardı.
Benim öngörüm de çok yüksek beklentiye girmeme yönündeydi. Ve haliyle kırmızı çizgi olan 14,80 lira seviyesine çekildi. Ama bu da alım fırsatı için uygun bir seviye değil. Önümüzdeki hafta kur korumalı mevduatın karşı ödemeleri olacak. Yatırımcılar paralarını çekecek mi, devam mı edecekler, ne kadar maliyet olacak bakacağız. Alım için yüksek bulduğum için dolar tarafına sıcak bakmıyorum dedi. Gram altında alım fırsatı veren seviyeler. Gram altın fiyatının 900-920 lira aralığına sıkıştığını kaydeden İslam Memiş, ama bu hafta ons altındaki 1907 dolar seviyesine kadar olan düşüşlerden kaynaklı gram altın, Türk lirası fiyatı operasyon süreci sonrası ilk defa 895 lirayı gördü. 900 liranın üzerindeki gram altın alım için uygun değildir. 850-900 lira bant aralığını kademeli alım fırsatı olarak değerlendiririm. Ama tekrar jeopolitik risklerde tırmanma olur ve hiç öngöremediğimiz, hiç kimsenin bilmediği bir gelişme olursa ancak trend değişir ifadelerini kullandı. Altın tahmini değişmedi. İslam Memiş 2022 yılı altın fiyat tahmini için beklentisini değiştirmezken şu yorumları yaptı. Ons altın 1907 dolar seviyesinde geri çekilme gördük ve yukarı hareketler çok kalıcı olmadı. 1900 dolar seviyesini yüksek gördüğüm için ons altında 1880 dolar seviyesini beklemeye devam ediyorum. Ons altında Rusya-Ukrayna hattından olumlu mesajlar gelirse yeniden aşağı yönlü bir trend görebiliriz. Ve ben bu beklentimi devam ettiriyorum. Düşüşleri görmeden yükselişleri görmeyeceğiz. Ama yükseliş beklentimiz ons altın için 2150 dolar, gram altında ise 1450 lira seviyesi. Bu yıl bu rakamı beklemeye devam ediyorum. Hafta sonu uyarısı. Hafta sonu herhangi bir gerginlik olmazsa yeni haftaya sakin başlayabiliriz diyen İslam Memiş, hafta sonları genelde piyasaların yarasını kaşırlar. Bu olumsuz haberler genelde hafta sonu oluyor ki yeni haftaya hazırlık olsun diye. Bu yüzden hafta sonları sosyal medyada çok ciddi bilgi kirliliği olur. Hafta sonu gelen yanlış haber akışlarına karşı rahat olun diyerek yatırımcılara uyarıda bulundu. Doların 15.50'yi gördükten sonraki durağının 15.80 olacağını öngören Selçuk Geçer, dolar TL'nin yukarı yönlü hareketlerinin devamını beklediğini vurguladı. Benim beklentim yıl sonuna kadar dolar kurunun 20 Türk lirası olması diyen Selçuk Geçer'in yorumları devam etti. Şatıroğlu'dan dikkat çeken tahmin. Selçuk Geçer'den sonra Tunç Şatıroğlu da dolar neden yükseliyor sorusuna şu yanıtı verdi: bir yıl önce Naci Ağbal görevden alındı.
Dolar kuru o günden beri 7,20'den 14,80 çıktı. Yani artış %100'ü de geçti. Türk lirası uluslararası para ticaretine konu bütün para birimleri karşısında değer kaybetti. Şimdi diyor ki Sayın Bakan, milli para birimimize lütfen güvenin. Kusura bakmasınlar. Naci Ağbal'ın görevden alınmasına siz, yanlış yaptık demeyi öğreninceye kadar ben ne güvenirim ne de kimseye güvenin derim. Hesap ortada. Son bir yılda en fazla değer kaybeden para Türk lirası. Sebebi de belli dedi. Rusya-Ukrayna çatışmasıyla fırlayan Brent petrol fiyatları sonrası, hali hazırda Türkiye'de neredeyse her gün zamlanan akaryakıt fiyatları daha da fırladı. Akaryakıt fiyatına gelen zamlar sürücüleri bezdirdi. Sektör ise benzin, motorin ve LPG fiyatları için artışlar devam edeceğini öngörüyor. Dolar kuru yorumu ile öne çıkan ekonomist Selçuk Geçer de petrol fiyatları için değerlendirmede bulundu. Akaryakıt fiyatları zam üstüne zam yedi. Brent petrol fiyatları çatışmalarla daha da artarak 130 dolar seviyesini görmüştü. Artan fiyatlar iç piyasada akaryakıt fiyatları üzerinden zam olarak yansıdı. İstanbul'da benzin fiyatı ortalama olarak 20,40 TL'den satılıyor. Ankara'da benzinin litresi 20,50 TL'den satılıyor. Selçuk Geçer'den zam ve indirim tepkisi. Petrol fiyatları Rusya-Ukrayna heyetlerinin görüşmesiyle sert geri çekilmişti. Akaryakıt ürünlerinden motorin fiyatı 2 Türk lirası üstünde indirim yapılmıştı. Ekonomist Selçuk Geçer petrol fiyatlarındaki artışı liste olarak paylaşıp petrol fiyatlarındaki düşüşün Türkiye'deki akaryakıt fiyatlarına yansıma oranına tepki gösterdi. Selçuk Geçer, petrolde %30 düşüşe bizde %10 indirim. %50 çıkışa bizde %300 bindirim. Nasıl ekonomi ama? Dedi. Ekonomistler ve işçiler, bir süredir asgari ücrete yılda iki kere zam yapılması için çağrıda bulunuyor. Dün de Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Cahit Özkan ve Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Kurulu üyesi Nihat Zeybekçi'den bu yönde sinyaller geldi. İktidara yakınlığıyla bilinen Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre uzmanlar, asgari ücrete yarı yıl zammı gelmesi halinde, 2022'nin ilk 6 aylık enflasyon rakamının ya da buna yakın bir oranın esas alınabileceğini belirtti. Söz konusu rakam bugünkü projeksiyonlara göre %20 civarı bir orana denk gelebilir. Bu durumda asgari ücrete Temmuz'dan itibaren geçerli olmak üzere yaklaşık 850 Türk Lirası zam gelebilir görüşü dile getirildi. AKP'den asgari ücrete ikinci zam sinyali. Ki bundan sarayın haberi var mı?
Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, asgari ücrete gerekirse ikinci kez zam yapılabileceğini söyledi. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, gerekirse asgari ücrete bir yıldan önce zam yapılabileceğini söyledi. Özkan, zamanı geldiğinde bir yıl geçmesi beklenmeksizin zam yaparız, dedi. TVNET'te yayınlanan Sert Sorular programında Taha Hüseyin Karagöz'ün sorularını yanıtlayan Özkan'a, asgari ücrete yılda bir kez yapılıyor, bunun ikiye çıkarılma olasılığı var mı? 6. ayda bir düzeltme gibi bir şey olur mu, sorusu soruldu. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bunu daha önce ifade ettiğini belirten Özkan, konunun mümkün olduğunu belirterek, şu andaki mevzuat gereği yılda bir kez yapılıyor ancak bunu değiştirmek mümkün. Biz parlamentoda her zaman milletimizin menfaati ne gerektiriyorsa, bunu her zaman yaparız, ifadelerini kullandı. Özkan, bu CHP'nin aklına gelmez, bizim aklımızda var. Biz maliyetlere asgari ücretli vatandaşımızı ezdirmeyeceğiz. Zamanı geldiğinde bir yıl geçmesi beklenmeksizin zam yaparız, dedi. Özkan, maliyet artışı mı var? O zaman vatandaşımızın gelirinde de artışı sağlayacak tedbir ve kararları alacağız, diye konuştu.